Kapitalizmin köpeğiyiz abi, ne yapalım? Başka türlü anlamıyoruz. Allah'ım bak pompalıyla tek atacağım. Ölmezseniz oynamayacağım. Ay Mete güzel. Hmm, nice nice nice. Güzel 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 güzel. Ne oluyor lan? Kanka ne bu A K sevdası Allah aşkına ya? Neden sadece A K çıkıyor? Orada ne oldu çocuğa? Eridi. Ya bir duydum sesini. Buraya bomba gelir. Ve ayrıca ben sesini duymam. O reis dönecek dolaşacak, buradan gelecek. Aynen kanka. Sen o evet şeyi bırak bakayım selfie. Ey yavrum ey. Nice. Müfit hoş geldin. yirmi sekizinci ay kutlu olsun. İşler o kadar yoğun ki sabrını yenileyemiyoruz demiş. Benim kesene bereket olsun. Buradayız, sıkıntı yok. Ne zaman müsait olursan. Teşekkür ederiz tekrardan. Hoş geldin. Güzel. Nice. Şimdi abi büyük soru geldi. Pembe mi? Diğeri mi?
Ya abi bilemiyorum. <laughs> Çok zor. Hadi yaptık bir çılgınlık. Burada adam yok herhalde daha ya. Kitleri bırakmayacağım. E M T ile bir, bir dönüm daha döneriz. Keşke bu haritada da kit tamir falan olsa ya. O kadar güzel ki kit, kit, kit tamir. Ya neden böyle bütün haritalara serpiştirmiyorlar? Ve böyle şeyleri niye bazı haritalarda bırakıyorlar? Vallahi çözümleyemiyorum ya. Kime ne zararı var yani kit tamirin? Niye sadece Weekend'de var? Weekend'in ayrıcalığı ne? Şurada da kit tamiri olsa kime zarar ya? Buradan falan keycard atıyor bayağı, artık yerlerde çok çıkıyor. Arıyorum ya artık o drone'la şey yapıyordum ya ben, ona gerek yok. Direkt yerden böyle birazcık arayınca buluyorsun. Ha, çıktı abi aynen. Çıktı aynen. Hamartia yirmi dört ay. Hoş geldin. Çok teşekkürler. Ha, saat bir be. Kompansalatte. Neyse kompansatör latte'yi alırız ya sonra. Kanka yalnız araba yok. Allah M T ile çıktık da bir yola, hadi hayırlısı. Yakın mesafe oynamamız lazım. Aslında buradan uçup direkt şeye gidebilir miyim ya? Villalara. Villalara kadar uçurur mu bu şey? Uçurmaz. Neyse solda McLaren varmış. Onda gideriz.
E M T o bayağı iyi ya. Aslında two man squad falan da yapılabilir ha. E M T ile bir kişi full E M T. Ananı avradını. Bu araba bana mı sürüyor lan? Buradan geçecek mi? Geçecek. Kaç kişi var içinde? Var biraz. Oğlum nasıl hiç kimse ölmez ya? Bir bari hani şeyini ölseydi hani. Öylesine ölse. Bana müsaade kanka. İnsafiyetten öyleydi lan biri. Konuşamadım. Reis sinirlendi tabii. Aldım aldım tekerini. Aha. Magic'lerin geliyor. Ne oluyor lan? Sakın, sakın, sakın! Çalma! Çalma! Her şey yap onu çalma! Ya al senin olsun be araba ya. Bana ne? İstemiyorum araba. <sighs> Sandım ki bende şey var, uzak silah var. Uzak silahın olmadığını <laughs> E M T yerime çekince anladım. Güzel. El bombası da kalmadı bunlara. Fışkırtınca el bombalarını. Güzel. Daha iyi. Mermi lazım abi. Mermi bol keseden lazım. El bombası falan lazım. Neyse onu vurduktan sonra alırız. Ya hocam yeter! Ne, ne airdropmuş be birader ya. Atıp durma artık.
Abi göremiyorum adamları ya. Reis hala orada. Ben girdim buna. Vallahi çıldıracağım yoksa. Bekle beni, bekle beni. Bekle beni, bekle. Ne oldu lan, yok mu arkadaşların? Sıkan neden yok çünkü bana. Ha orada. Orada sana da geliyorum, bekle. Aha araba, polis arabası. Oğlum ne çıktılar lan? Bekle sen orada. İşimiz var seninle. Aa arkadaş ne oldu? Ay senin bug'in geri mi gidiyor? Ay kapıcık kapıcı. Arkadan bir gidip bomba alalım biraz ya. Ne smoke'um var ne bir şeyim var. Bu ne ya? Alo. Lootlar nerede? Kanka bu nasıl loot? Allah aşkına ya. Ne yaptın sen oyun boyu acaba reis? Arkadaşına mı verdin bütün loot'u? Uy. Öldürseydiniz hacı hocam. Ha, öyle yersin kafana işte arkadan. Ha, öyle de bitersin işte. Orada fişek şeyler oluyor abi. Oraya bir intikal etmemiz lazım. Hayır. Eee cici ben. Ne oldu lan? Bir kask vest tazeleyelim de geri dönelim buraya. Bunların arkadaşlarını öldürdüm. Şimdi sinirlendirler zaten. Belki rushlarlar bir de. Lan bir de onun temiz kask vest yok mu yahu?
Yahu. Ne aksiyonlu gaming oldu lan. Hmm. Süper abi. Yani oyun başı buraya atlasam demek ki kafayı yermişim. Ne kask var ne vest var. İşte oyun başı buraya bu yüzden atlamıyorum. Siz gibi iki tane salak ev. Sıkma kardeşim ya. Beni getirtme oraya. Şu bir. Şu iki. Buralar iki taneymiş zaten sadece. Kanka vallahi loot lazım. Bomba bomba bir şeyler ya. Nerede senin torban? Hah. Hah, güzel torba ya. Güzel torba budur abi. Torba reis. Abi yine red zone. Vallahi bıktım. Bıktım usandım. O balık sesi geldi. Biri yüzüyor. Oğlum ne oluyor? Kanka siz neden bütün takım yüzüyorsunuz acaba? Abi sizin komutanınız kim ya? Kafasına sıçayım onun. Smith sen mi yönetiyorsun lan bu, bu grubu? Poğaça kafalı. Abi ne oyun kanka yok olmayacak gibi reis sen. <laughs> O sprey bir gitmiyor gibi ha. Of ya siz niye yüzüyorsunuz burada? Ha? O arabayı niye oraya bıraktın çocuk adam? Al işte ya. Bu kim abi? Oyunda yirmi kişi var. Niye bana sıkıyorsun sen acaba?
Bunun benzini bittiyse ben yani yuh. Yuh kanka var işte, biraz daha giderdi bununla. Ben bununla benzin almaya giderim bu arada. Hemen şurada sağda benzin istasyonu vardı reis. Alaydınız ya şuradan bir. Bir depo. Neyse araba da varmış şurada. Ama başlarındaki reis arabadan indirip köprünün altından sudan yüzdürmeye falan çalışmış. Maşallah abi çok çözmüşler ya. Vallahi bitirmiş. BERYL aktı ha vallahi. Ama demin ufak hatalar yaptık yani. O sprey kaçtı bir iki kere. Sol tarafta bir takım bana sıkıp duruyordu. Bakalım hala sıkacaklar mı, oradalar mı? Değiller. Güzel. Ha, şöyle bir uçalım. Hem etrafın infosunu falan çekelim. Adam var mı yok mu öğrenelim. Ona göre de pozisyonlar pozisyon alırız. Şurasını genelde dolduruyorlar. O binaya o bina şu an için boş. Biz alabiliriz orayı. Bir tane sniper falan bulup milleti darlayabiliriz oradan. Pozisyon oranın çünkü pozisyonu çok iyi. Yani azıcık da ortasında kalıyor. Ama başka yerde adam göremedim. Ha, duracağım buraya ya. Birazcık relaxing yapalım. Hazır burası boşken. Ee, bu olay için mutant bize yeterli olacaktır abi. Kendisini hiç sevmem ama uzak mesafede işimi halleder. dört x'i yapıştır buna. Ha tamam, yetti. Ee, belki adam akıllı bir D M R buluruz. Kar doksan sekiz de olur.
Her katı çıkınca daha güzel şeyler buluyorum. Ee, bombasına gerek yok. Pardon, bu kadar kite gerek yok. Tamam. Güzel. Alan da güzel çekti. Adam yok ya. Adam bir tane şuraya doğru gidiyordu, bir tanesi. Buranın daha üstü var mı ya bir yerden çıkabileceğimiz? Şuradan falan böyle üstlere. Oğlum buranın üstü var ama nasıl çıkıyor üstü acaba? Mekan yapmışlar. Buradan mı atlıyoruz? Ben bilmiyorum hiç. <laughs> Şaka. Dışarıdaki pencerenin zipli. Aa! Şaka şaka. Dışarıdaki ziplinden buraya çakılmıyor oğlum. Dışarıda dışarıda buraya çıkacak bir yer yok. Aynen, dışarıda buraya çıkacak yer yok. Buranın çatısına inebiliyorsundur muhtemelen. Dışarıdaki zeplinden buraya çıkar. Buradan da buraya çıkar. Çıkarsa. Ya çıkarsa. Ya çıkarsa. Ya çıkarsa artık buraya. Tutmuyor kanka buraya. Ha şuradan. Çıktım. Buradan da buraya. Ya deyiz biz ya. Direkt çözüverdik oyunu. Buradan da burada takılıyorsun kanka. Aynen. Bak süper loot da var burada. Ne lazımsa var içeride. Hiç, bak hiçbir şey lazım değil. <laughs> O yüzden hiçbir şey yok. <laughs> Aha. Şöyle gelişi güzel. Çat. Bu, bu yani on dokuz kişi kaldı. on üç kilimiz var. Bek, biraz bekleyeceğiz. Alan kapanması lazım. Biz çok hızlı oyuncular öldü. Yani oyunun başında öyle bir oynadık ki oyunun başı ve sonunu oyna şey ortasını oynamış olduk. Ay. Arabaya değdi de adama gelmedi. Dur bakayım. Derin bir nefes al. <gasps> Derin bir nefes al. Derin bir nefes. Bir daha. Ananı satayım. Ölüyordum. Derin bir nefes al.
Şimdi bak bu yapacağım hareketi beklemeyecekler. Ben kendimden bile beklemiyorum şu an. Yapsana oğlum, volt atsana şuradan. Ya kanka şuradan volt atabilsem neyse. Burada herhalde buraya çıktı mı? Çıkış yok yani. Burada tıkanıyorsun. Oy yavru. Arkadaşı bir rezle kanka istersen. Aynen. Ona bir bak sen. Ona bir bak, se selamımı söyle rezlerken. Adam oğlum bu ne lan? Her şeyi açtı oraya. Allah düştüm. Onları da önüne pozisyon alacağım. Bir tanesi yakına koştu ya. Onu vurmamız lazım ilk önce. Dur oğlum. Ne oluyor hocam? Wipe. Ben bir şey kalmadı orada.
Bunun yanına işte bir D M R lazım. Bu D M R'ı çıkartamadık hocam. Ha güzel. Var bir D M R. Herhangi bir D M R ya oğlum ya. otuz saniye kaldı, bir şeyler denememiz lazım. Ha nak oldu, güzel. Çok iyi oğlum. Oğlum ne oluyor kanka? O adam bitirmem lazım. Self-aid olabilir. Heh, tamam öldü. Güzel. Evin şurasında oynarız biz her türlü oyunumuzu. Var değil mi burada oynanacak yer? Önde kaya var. Burası güzel. Öldürseydin kanka araba. Sal da ölelim yani. Nice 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 nice. Yamar yamar yamar. Oğlum çok fazla bomba var ve ihtiyacım var. Şu anda bakmam da lazım ama. Bir dakika ya, burada bombalara ihtiyacımız var. Fight'lar bitti zaten. Neyimiz fazla? Kitimiz fazla. Bunlardan kurtulalım. Kanka ne oluyor? Adam gelmiş bile ya. Loot'ta çok oyalandım ama ihtiyacım vardı ki. bir vs dördüz sonuçta. Bakayım değiliz. Patla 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 patla. Lan! Ne? Come back! Come on bro. Oğlum araba gaz geldi ya.
Nice, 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 nice. bir versus bir. Adam affetti. Yemin ediyorum affetti. Ya çok da affetmedi ya. Takım arkadaşım var sandı. Sonra bir versus bir değilmiş. Ya hasarladım ha. Oğlum ben seni çok vurmadım mı ya? Ya geçeceksin o işleri hocam. Öyle bir peek yok. Vurdum canını basacaksın. Otur can bas. Otur can bas Dani. Ananı avradını. Nereden çevirdik ya oyunu? Uh! İşte bu kadar abi ya. One Man Squad falan filan ya. Kolay oyun ya. Abi dedim mi gitti. Dedim mi gitti ama neyse ki efsane gameplay'imizle oyunu çözdük son anda. Tam bitirmedi ya. Bitirmedi. Sonra bitiremedi çünkü mermisi bitti. Abi oy. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar. yirmi kill One Man Squad tadında bir oyundu. Lütfen aşağıdaki pubg nokta com linkinden bu maç için desteklemeyi unutmayın. Orada hemen adımlar var. Destekleyin. Teşekkürler. G G's. yirmi tane kills.